Herkese merhaba arkadaşlar. Somerville oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız gündelik hayatın temposundan, yoğun ve ağır iş hayatından kurtulmak ve biraz kafa dinlemek amaçlı sahil kasabasındaki bir eve gelmiştik. Karımız ve küçük çocuğumuzla birlikte. Ama bela bizi burada da boş bırakmadı ve uzaylı istilası oldu. İstila sonrası biz elimize bir güç aldık. Uzaylı böyle düştü. Tam ölürken bize gücünü bahşetti. Karımız ve çocuğumuz da kayıp. Küçük köpeğimizle birlikte uzaylı tehlikesinden korunarak eşimizi ve çocuğumuzu bulmaya çalışıyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. O zaman başlayalım. İsmail biricik eşi ve çocuğunu kaybetmiş. Dünyası uzaylı şerefsizler tarafından istila edilmiş. Yorgun, bitkin ve tatlış köpeği Boncuk'la birlikte eşini ve çocuğunu aramak için yollara düşmüş yorgun bir delikanlıydı. Tüm bu hiçliğin ve de bitmişliğin ortasında tek başına ilerlerken bakalım başına daha neler gelecekti. Buyursunlar efendim. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz. Havlama lan. Bak o yaratık orada beni izliyor abi. Dost mu düşman mı belli değil ya. Tabelanın üstünde. Gel lan. Oğlum bir konuşak gel. Uzaylıyım diyorsun, medeniyet diyorsun. Medeniyetten alakan yok lan. Hadi. Şurada bir geçiş gördüm. Hemen girerim abi. Geçiş gördün mü gireceksin abi. Uzaylıymış. Önce insan olun lan. Siz bu galaksinin çocuğu değil misiniz? Aynı galakside büyümedik mi? Aynı yıldızlara bakmadık mı?
Proxima 35'ten olsanız da insan insandır oğlum. Oo. Herkes buralara çadır kurmuş ha. Evlerde yaşam sona erdi demek ki. Şurada bir... Yok. Şurada bir elektriklenme gördüm. Hemen giderim abi. Çık lan. <laughs> Anam. Ne oldu? Ha. Buralar gizlenme yeri, tamam. Demek ki ileride bir hareketlenme olacak. Abi bekle abi. Beni de al abi. Lan bekle. Allah'ın belası. <laughs> Gir gir gir. Çadıra gir, çadıra gir. Çadıra gir abi. Bekle. Sen kapatacaksın gideceksin ya. Abi çok yakıyor. Ya uzaylı da olsa fatura çok gelir bak, yakma. Allah Allah. Çadırın buradan açılışı yok mu ya? He. Kapısı varmış ya lan. Gerginlik yarattık arkadaş bir de. Burada bir konser alanı görüyorum. Çek lan. Heh. Abi bak şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Şurayı eritiyorsun. Şöyle abi. Tamam.
Kablomuz biraz daha uzadı. Bir de buraya eritiyorsun kardeş. Tamam, sen bunu bırak. Şunu al. Alabiliyorsan. Alamıyorsun tabii ki. Şimdi. Şunu bir daha al sen. Şurada bir oraya yetişmiyor, tamam. Şurayı da bir eritelim. Tamam abi, bırak. Buna ulaşabiliyor musun? Ulaşamıyorum. Tabii ki. Heh. Ulan açıya baksana bir. Erit abi, erit. Tamam. Bir bırak şunu açalım biz. Tamam. Oradan geçeceğiz büyük ihtimal. Köpek bir yolunu buluyor ya köpek. Bir de şu minibüsün önünü açabilirsek kardeş. Oo. Gel bu tarafa gel. Heh. Tamamız. Yani şuradan tırmanırsak karşıya geçeriz gibi geldi. Abi piramit gibi bir şey var lan bir de. Uzaylılar piramit mi burada oğlum? Burada bir... Tamam. Ver abi ver. Ben şimdi ona bir akıyor mu? Aküye vereceğiz, tamam. Tamam abi. Şuradan. He. Oo. Güzel. Ne oluyor lan? Orada bir heyecan yaşandı. Anam.
Oğlum kargalar. Bak bak bak. Biri bizi izliyor sürekli ya. Şimdi şuradan geçersek eğer. Kuş muş ne varsa topluyor vallahi. Hadi İsmail, hadi İsmail. Ağzına tüküreyim senin İsmail. Gir oraya. Heh. Abi yok yok. Araba test dönünce heyecan yaptı. Işığı da gördü tabii. Tamamız, tamam mıyız İsmail? İyi miyiz böyle? Aha birini daha yaratanına kavuşturdular abi. Hı. O manyak onu heykel için mi, şey mi sanıyor lan? Adam mı sanıyor? Gel gel. Hadi. Tamam. Gel gel. Bak bak. Gördün mü? Bak. Ben daha gerçekçiyim, gel. Sen onu ne yapacaksın, gel. <laughs> Başlarım senin gibi insana dedi. Bak vurdu, düşürdü aşağıya. Şimdi abi burada bir festival çadırımız var. He. Şimdi orada bir köpeğimsi yaratıklar var. Bakıyorlar. Tamam abi. Dön. Göremedim. Şuraya geçelim biz. Dön kardeş. Tamam. Şuradan ufukça yavaşça topuklayalım abi. Hiç gerginliğe gerek yok yani. Şimdi çadırlar bizi koruyacak. Tamam. Abi mıncırığımız çıktı ya. Mıncırığımız. Şurada duralım.
Tamam. Abi şurada duralım. Şurada. Tamam. Şemsiyelerin gücünü kullanıyor şu anda. Devam. Devam abi, devam. Burada bir çalıştır. Hadi. Oğlum hepsinde mazotum bitti lan. Tamam, perdeleri indirdik. Devam kardeş. Lan rock'n'roll da yapsan bu uzaylılar sizi götürür abi. Koş abi koş. Bu tarafa gelmez herhalde. Geliyor mu? Gelse de göremiyor, tamam. Şuradan abi şöyle tutuyoruz. Yolumuzu açalım biz. Köpek nereye gitti ya? Fuar alanının girişine geldik. Burada bir ufaktan puzzle'ımız var abi. Yakala ışığı. Allah ışığı. Şuradan mı tutacağız? Heh. Kardeş şöyle yaparsak buranın suyunu çıkarırız gibi geliyor. Tamam. Şimdi şöyle bir geçelim. Yani biraz eritiyor gibi de. Şöyle gerginlik yapsak. Yok. Şimdi şurada eritmem lazım ki. Bunları nasıl eriteceğiz? Şimdi yani çok cüz'i eritiyor ya, cüz'i.
Abi şuradan ağaca tırmanıttırsam nasıl olur? Şöyle bir şey yapsak nasıl olur abi? Heh. Güzel. Yani eritti gibi. Tamam eritmiş. Abi köpek nerede kaldı ya? Anam. Demek oyunda düşme de varmış. Ne oldu? Şebeke mi yok? He, ışığı açacağız. Orada bir uzaylı oluşumu görüyorum abi. Yo. Tamam, konser alanıymış. Tamam kardeş. Ne oluyor lan? Bazı dünya dışı canlı sesleri duyuyorum abi. Abi şuradan şöyle gidersek. He. Şurada bir arkadaş sallanıyor. Bu ne ayak? Sen ne ayaksın ha? Aba. Kuçu kuçu. Bak bak. Burada var bir şey yok. Gel. Şimdi beni takip ediyorsunuz gençler. Ama bunlar gelesi yok abi. Yağmurdan korkuyor herhalde onlar. Şimdi şu kabloyu alıp buna takacağım da nasıl takacağım? Abi şuradan çıkma yerimiz yok mu bizim?
Kamera sistemi tamam. İşte şu gençlerin burayı yemesi lazım ya. Dur abi. Bir şey deneyeceğim. Heh. Ya desene ya. <laughs> İyi, kameradan görüyor ne var ne yok. Şöyle yapar da enerjiyi verirsek abi. Var mı başka böyle? Yok. Buralarda var mı abi şöyle? Bakalım, yok. Tamam. Kardeş zamanında biz de çok çaldık kardeş. Ne diyorsunuz siz? Şurada bir mekanizma var. Tamam. Şu. Tamam. Şurada bir zımbırtı görebiliyorum. Abi nedir bu? He, elektrik yok. Buradaki ne abi? Bizlik değil. Tamam. Girelim bakalım. Burayı açtık. Tak abi. Ver elektriği. Oo. Güzel. Ya biz böyle böyle nereye gidiyoruz ya? Sorma sahip de. Uzay aracına mı bineceğiz? Binelim kardeş.
Ne iş yaparsan yap, dengeli yap abi. Şuradan lan şuradan. Hadi İsmail. <laughs> İyi, içine mi oturuyoruz? Hadi. He. Anladım. Anladım abi, anladım. Şu kapağını kapatmıyoruz mu? Bizim buradan bir de elektrik takmamız şart gelir. Öyle değil mi? Bence öyle abi. Versene şu elektriği. Tamam. Vay arkadaş, bulmacaya bak ya. Tak abi. He? Düz mü devam ediyoruz? Tamam. Hadi. Hadi oğlum. Lan. Anam. <laughs> Geliyor geliyor arkanda. Geliyor. Kaç. Kaç abi kaç, geliyor. Manyak. Abi kurtar bizi abi. Oo. Helal lan. Biz ona yardım edelim oğlum. Ha, yardım etmeyecekmişiz. <laughs> Tamam tamam kaç. O uzaylıların kendi arasındaki mesele, kaç. Kaç abi kaç. Bizi ilgilendirmez, kaç abi. Uzaylı uzaylı ile meselesini çözsün. Allah Allah.
Sen? Abi tanışalım ya. Tripli mi ne? Neyse gidelim bakalım. Abi görüyoruz ki sen bu galaksinin sevilen sayılan sözü dinlenen bir abisisin. Allah Allah. Bize karşı çok nötr abi. Anam. Neyse gençler, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz. Yeni uzaylı müttefiklerimizle birlikte karımızı, çocuğumuzu ve yapabilirsek dünyayı bu istiladan kurtarabilecek miyiz? Onları göreceğiz. Tabii ki bir sonraki bölümde görüşürüz.